Müziği alalım.
İstanbul'da 7060 okulumuz, 2 milyon 819 bin öğrencimiz ve 198 bin öğretmenimiz geçen hafta ders başı yaptı. Yaklaşık 350 bin yavrumuz ilk kez okula başladı. 124 bin okul öncesi, 225 bin ilkokul birinci sınıf. Bu yıl okula başlayan her bir yavrumuzun adına Kasım ayından itibaren birer fidan dikeceğiz. Yavrularımız gibi fidanlarımız da büyüyecek, ülkemizin gücüne güç katacak. Değerli arkadaşlarım, okullarımızın depreme karşı güvenli hale getirilmesi noktasında çok büyük mesafe aldık. Kısa adı İSMEP olan İstanbul Sismik Riskin Azaltılması Projesiyle 1999'dan önce yapılmış olan 1164 okulun 1044'ünü depreme karşı güvenli hale getirdik. 47 okulumuzun yapımı hızla devam ediyor. Böylece okullarımızın %90'ında deprem riskini bertaraf ettik. Değerli arkadaşlarım, sevgili yavrularımız, ilimizde eğitim öğretim güvenliği ile ilgili olarak okul içinden başlayıp çevresine ve il geneline uzanan çok önemli tedbirler aldık. Okul servislerinden kantinlerine, okul civarındaki umuma açık iş yerlerinden trafik düzenlemelerine kadar her konuda bütün paydaşlarımızla birlikte çok sıkı bir işbirliği içerisindeyiz. Okul önleri ve çevresindeki güvenlik önlemlerimizi daha da artırdık. Giriş çıkış saatlerinde 359 kişilik özel bir tim konuşlandırıyoruz. 250 personelden oluşan 65 adet mobil okul timlerimizde muhtemel olaylara anında müdahale edecek. Okul çevrelerinde trafik seyir ve güvenliği için 852 emniyet personelimiz görev yapacak. 47 bin polisimiz, yine jandarmamız, Nuh Paşa'mız, onun emrindeki 7 bin çalışan jandarmamız, hepsi 7060 okulumuzun önünde, içinde, civarında canla başla geçen yıl yaptığından daha da ileriye bu işi taşıyacaklar. Okul girişlerinde İŞKUR vasıtasıyla polis amcalarınıza, jandarma amcalarınıza yardımcı olmak için 1910 güvenlik görevlisi işe aldık, istihdam ettik. Ayrıca okul temizliği için de 4750 kişiyi istihdam ettik. Sizler için tertemiz okullar hazırlamak için. Güvenli eğitim konusunda ilimizde yaptığımız uygulamaları, burası önemli. Her ay, bakın bu hafta ikinci hafta, Ekim ayının ilk haftasında biz valilik olarak okul güvenliğinin 4 haftalık geçen süresi içerisinde her ayrıntıyı sizlerle paylaşacağız. Sevgili gençler, tarih ve coğrafya sizlere emanettir. Yüksek, çok yüksek bir medeniyet sizlerin omuzlarında daha da yükselecek. Kendinizi medeniyetimize layık bir şekilde yetiştirin. Hayatınızı güzel ahlakla yüceltin. Her şeyin dijitalleştiği bir çağda yaşıyoruz. Sizler Z kuşağısınız. Bugün var olan mesleklerin pek çoğu çok yakın bir gelecekte yok olacak. Yeni çağın icap ve gereklerine dikkat kesilin. Mutlaka iyi bir yabancı dil öğrenin. Çağın gerektirdiği kodlama dilini ihmal etmeyin. Sosyal medyada vaktinizi zayi etmeyin. Zihinlerinizi temiz tutun. Okuyun, çok okuyun, hep okuyun. Evet, şimdi başımızın tacı öğretmenlerimize. Saygıdeğer öğretmenlerimiz, kıymetli eğitim idarecilerimiz, sizler ruh mimarısınız. Hiçbir mimar sizinle boy ölçüşemez. Hiç kimsenin alın teri sizinki kadar kutsal değildir. Evlatlarımıza istikbali gösterin. Balığa uçmayı, kuşa yüzmeyi öğretmeyin. Evlatlarımıza bir özgeçmiş değil, öz gelecek yazmak için seferber olun. Mutlu çocuklar, güçlü Türkiye hedefiyle hazırlanan, evet, 2023 eğitim vizyonu bizim hepimizin yol haritasıdır. Rehberimiz, üstünde yükseldiğimiz medeniyetimizin toprağında büyüdüğümüz kök değerlerimizdir. Hedefimiz zaman ve mekan benimdir diyebilen, Araştıran, soran, sorgulayan, icat çıkaran, zamanın bir adım önünde koşan nesiller yetiştirmektir. Kıymetli velilerimiz, artık anne ve babalarımıza, dünyanın en büyük iksiri yüreğimizdedir. Hiçbir hekim ondan daha şifalı, daha faydalı bir ilaç henüz yapamadı. O şifanın adı sevgidir.
Yine ilköğretim seviyesine döndüğümüz zaman özellikle Umudum Öğretmenim ismini verdiğimiz çalışmamızla anne baba yoksunluğu çeken 22 bin öğrencimize tamamen gönüllü olan 7 bin tane öğretmenimizle birlikte akademik destek sağladık. Ki üst sınıflara doğru çocuklarımız çok daha özgüvenle, öğrendiklerini içselleştirerek geçebilsin. Çok farklı sorunlarımız da var. Mevcut olan sorunlarımızın temelinden hareketle ilimiz düzeyinde çok farklı bir perspektifle bakarak özellikle eğitim yapılarımızı tamamen daha yatay bir mimaride, çocuklarımızı kültürle, sanatla, sporla bütünleştirecek bir nitelikte daha mikro, daha yönetilebilir okullar kurma çabasıyla çalışıyoruz. Bu konuda gerçekten ilimizde Sayın Valimiz hem il düzeyindeki kısır arsa problemlerini çözme, kurumlar arasındaki işbirliğini en üst düzeye çıkarma noktasında büyük bir gayretle çalışmalarına başladı. Teknoloji bağımlılığının okul öncesi döneme kadar düştüğü bir sorun var önümüzde. Beraberinde çocuklarımızın belki bu teknoloji bağımlılığı beraberinde getirdiği içine kapanma, yalnızlık ve ona eşlik eden obezite gibi sorunlarımız var. Aslında bunların hepsi biraz önce girişte bahsettiğimiz İlköğretim Haftası kutlamasının da temelini teşkil eden okuma yazma öğretme çabalarının yeni boyutları ve farklı uygulamaları. Bu bağlamda bunların çözümünde özellikle Bir Ses İki Hareket çalışmasıyla da il düzeyinde bütün öğrencilerimizin folklor, sportif faaliyetler, kültürel ve sanat faaliyetlerine katılımını teşvik etmeye çalıştık.